Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi telefonlara nasıl format atılabileceğini göstereceğim. Daha önce Xiaomi Note yedi telefonumuza format atmıştık. Şu anda da elimizde Note sekiz telefonu var. Ki videoyu çektiğimiz telefon da Xiaomi Redmi Note sekiz. Ee, Xiaomi telefonlara genel format atma videosunu epey yorum sormuşsunuz. Tahminim şöyle bir otuz binin üstünde de bir izlenme almış. İyi bir de yorum almış. Teşekkürler arkadaşlar. Biz de videonun e, tekrar bir genel videosu olarak çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar söylememiz gerekirse şöyle söyleyeyim. Birincisi format işlemi nedir? Telefonun içerisindeki her şeyi siler ve uygulamaları, resimleri, videoları siler, rehberi siler. Bunları isterseniz Google fotoğraflar veya Google rehbere kaydedebilirsiniz. İşte WhatsApp'ı yedekleyin mesela. Gibi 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 arkadaşlar format atma işleminde bunu unutmayın. Bir de arkadaşlar telefonun ilk başta e, unutmamanız gereken şeylerden birisi arkadaşlar, e-posta şifresinizi bilmiyorsanız değiştirin. O öğrenin mesela Google arkadaşlar, bir de Mi hesabı var. Bunu bilmediğin sürece telefon buna giriş yapmıyor. Ben Mi hesabını açmamıştım ama Google'a girelim mesela. Arkadaşlar ne olur ne olmaz diye işte e-posta şifrenizi bilmiyorsanız bu telefon format atıldıktan sonra açılınca bu şifreyi soracak, bu e-postayı soracak arkadaşlar. Mesela üç noktaya bastım. Kullanıcı ve teşekkür açık kaynak lisansları. Nerede olduğunu şu an ben de sizinle birlikte arıyorum. Bu başka hesap. Arkadaşlar bu cihazdaki hesapları yönet diyoruz. Şurada bastım. Ondan sonra Google'a basın arkadaşlar. Google'a basalım. Daha fazla diyoruz. Şurada çıkıyor. Neden bu odaklama sorunu yaşıyor ben anlamıyorum şu an. Daha fazla diyoruz arkadaşlar. Daha fazla seçeneği. Buradan hesabı kaldır dediğimiz an bitti. Emin misiniz? Tamam. Format atıldıktan sonra parmak izi okuyucusunu sordu. Benim şu an e-posta hesabımı kaldırdı. Büyük ihtimal rehberimi de kaldıracaktır. İsimleri göstermeyeyim. Mi hesabınız varsa onu da arkadaşlar, yani e, Mi hesabınızı bilgisayardan şifrenizi unuttuysan falan yenileyebilirsiniz. Dediğim gibi bütün her şeyinizi başta yedeklemeyi unutmayın. İlk format atma yöntemine geçelim. Telefonumuzun ayarlar kısmına girelim. En başta telefon hakkında. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradan fabrika ayarlarına basın. Burada işte tümünü sıfırla dediğiniz zaman telefonun şifresini falan soracak arkadaşlar. Bir de factory reset kısmı var. Bir de şunu unutmayın arkadaşlar. Min, e, telefonunuzun şarjının dolu olmasına dikkat edin. Telefonumuzu kapatalım. Bu desen unuttuğumuz zaman da bu şekilde telefonunuzu formatladığınız, formatlamanın tek yöntemi aslında açabilmenin tek yöntemi gibi bir şey. Telefonumuzu kapatalım formatlamak için. Ya açıkçası benim telefonumu yeni aldım. Yani telefonumuzu formatlamama gerek yok ama İstek üzerinde olduğu için. Şimdi arkadaşlar telefonumuzun kapandıktan sonra telefonumuzun güç tuşu, yani kapatma açma tuşu var. Bir de telefonumuzun tam lanet giresi belli olmuyor. Tam şurada belli oldu. Telefonumuzun ses kısma ve ses açma tuşları var. Arkadaşlar bunu internetten açın. Belki sizin telefonunuz farklıdır. Mesela birçok telefon ses kısma ve güç tuşuyla, bu telefonu kapatma açma tuşuyla format menüsüne gelir. Bu telefonda ses açma ve reset tuşuyla arkadaşlar ikisini aynı anda basıyoruz. Basılı tutun arkadaşlar, sakın çekmeyin. Hala çekmiyoruz. Menü gelene kadar çekmememiz gerekiyor. Menü geldi. Reboot diyor. Bu aşağı menüye girmemiz gerekiyor. Ee, ben az önce yanlışlıkla bu reboot menüsüne girdim. Bu yeniden başlayacak. Arkadaşlar bu arada bu iki tuşa aynı anda basılı tuttuğunuz zaman bu menü geldiğiniz zaman direkt güç tuşuna basın ve telefonu e, yeniden başlatın. Format atmayacaktır, haberiniz olsun. Bizim işimiz formatlayacağımız için data kısmında. Nalet telefonda bugün bir odaklama kısmı sorunu var. Yani arkadaşlar burada ikinci kısma, reboot kısmının altında basıyorsunuz. Anlamadığım bir şekilde, kusura bakmayın. Öyle arttırsam ne olur? Delireceğim ya, odaklamıyor. Şükür. Arkadaşlar burada bir de dokunmatik ekran artık kalkacaktır. Yakınlaştırmamız daha iyi oldu. Ee, şöyle tuşlar var arkadaşlar. İşte ses kısma, ses açma. Bu menüyü yönetmenizi sağlar. Bunun da da onaylayacağız arkadaşlar. Bizim işimiz datayla. Datayı seçtik. Ee, ondan sonra V I P işte data diyoruz. Tekrar onaylama tuşuna basıyoruz. Tekrar onayladık. Sonra cancel diyor, yani çıkış ve bunu yaptığından emin misin diyor. Tamam eminim diyorum. Aşağı seçeneğine geldim ses kısma tuşuyla. Ses kısma tuşuyla aşağı, açma tuşuyla yukarı, onaylama tuşuyla da bu, tekrar dediğim gibi bastım. Ve şu an arkadaşlar telefonumuzun format işlemi başladı. Yalnız formatladığınız zaman telefon eski arayüzüne dönmeyecektir. Ee, işte bilmem ne soruyor. Tekrar onaylama tuşuna bastım. Tekrar formatlayalım. Data. Emin misin diyor. Emin. Tekrar göstereyim. Eminim diyorum. Arkadaşlar dediğim gibi sanırım cihazım şu an power diyor. Yani telefonun gücü yeterli olmadığı için, şarj yeterli olmadığı için benim şarj istiyor. Ben hemen bir telefonumu şarja takayım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar orada tekrar işte onayladım. Sonra bu bölüm geldi. Bastım. So, şimdi burada ilk bir dili seçmemizi istiyor. Nerede, nerede, nerede? Ve burada bir yerde olması lazım. Arkadaşlar hem şu an kamerayı tuttuğum için bir saniye. Türkçe işaretliyoruz arkadaşlar. Sonra geç diyoruz. Geç diyoruz. İşte onaylayın. Her şeyi onaylıyorsunuz bundan sonra. Bir Wi-Fi'ye bağlanmanızı istiyor. Aslında arkadaşlar videomuz da bu kadardı. Şu an internete bağlandı. Yani bundan sonrası normal telefonu ilk aldığınız zaman arkadaşlar karşınıza gelen menü Xiaomi telefonlarda bu şekilde oluyor. İki seçenekle yapabilirsiniz. Dediğim gibi işte ileri. Buradan Google hesabı şudur budur bunları yap ekleyeceğim ben şimdi. Kendinize çok bakın. Hoşça kalın. Umarım beğenmişsinizdir. Şuradaki videolardan bambaşka videolarımıza geçebilir. Ortadaki bağlantıdan kanallarımıza abone olabilirsiniz. Kendinize çok bakın. Hoşça kalın. Bye.